Merhaba arkadaşlar, ben Nilay. Trakya Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği bölümünde okumaktayım. Bugün sizlere çocuklarınızla birlikte kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bir deney sunacağım. Deneye başlamadan önce malzemelerimize göz atalım. Bir miktar suyumuz, bir adet pipetimiz, bir adet çay kaşığımız, beyaz tahta kalemlerimiz ve bir adet kabımıza ihtiyacımız olacak. Evet, deneyimize geçelim. Beyaz tahta kalemlerimizden bir adet aldım. Borcamımın iç kısmına çöp adamları çiziyorum. Yani tabii istediğinizi çizebilirsiniz. Size ve çocuğunuza kalmış. Şöyle iki çöp adamı çizip bir de top çizdim. Şimdi pipetimizi alarak üflüyoruz ve çizdiğimiz şekilleri kurutuyoruz. Kurutma işlemini yaptıktan sonra çay kaşığımızı elimize alıp suyumuzdan azar azar yaptığımız şekillerin üzerine damla damla damlatıyoruz. Burada püf nokta suyu birdenbire dökmemek. Çünkü böyle yaparsak şekillerimiz bozulmaya uğrayabilir. Sonra kenardan suyumuzu dökebiliriz. Yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi şekiller dans etmeye. Evet, dans eden resim deneyimizi yapmış olduk. Borcamı elinizde oynatarak şekillerin hareket etmesini sağlayabilirsiniz. Çocuklarınızla hareketli deneyimizi tamamlamış olduk böylelikle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım çok eğlenirsiniz.